Rumi! Hey hayranlar! Ha? Neredesiniz? Neden kimse konserime gelmedi? Hey, Rumi burada. Hala kimse yok. Neredesiniz? Aa evet, koştuklarını duyuyorum. Buradalar. Ne? İmzamı istemiyor musunuz? Sorun ne? Nereye gittiniz? Ne? Saja Boys mu?
Step in the room, they already know. Swagger like a comet, burning the flow. Can't stop me, no, no, can't stop me, no.
Olamaz. Saja Boys, Huntrix'ten daha popüler. Resmen çakıyor. Peki başarılarının sırrı ne? Birinci seviye bir Jinwoo mu? <gasps> Çok etkileyici. Peki ya benim seviyem kaç? Sadece doksan dokuz mu? Hayır, bu yeterli değil. Neler oluyor? Sana bu lazım. Bir hayran. Sonunda. Tabii ki. Hayır, bu senin için. Ne? Becerilerini geliştir. doksan dokuzdan bine. Kahraman Evrim Dükkanı mı? Neredeymiş orası? Hey, Kahraman Evrim Dükkanı'na hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Vay, burada ne kadar çok şey var. Her şeye ihtiyacım var. Ama önce bu ayakkabıları istiyorum. Ne kadarlar? Bu yeterli mi? Hayır, hayır, hayır. Bizim ürünlerimiz parayla değil, eylemlerle alınır. Şimdi bakalım neye gücün yetiyor? E, bir dakika. Aa, üzgünüm. doksan dokuzuncu seviyedesin. Bu yeterli değil. Maalesef bunları sana veremem. Bu botlar için yüzüncü seviye olman gerek. Sana yardımcı olamam. Güle güle. Bu bir soygundur. Bütün paraları ver. Burada para yok ki. Biz eşyaları eylemler karşılığında satıyoruz. Sana verecek hiçbir şey yok. Bütün paralar buraya. Hemen. Tamam, anladım. Nasıl seviye kazanırım? İşte bir şeyler yapmak için fırsat. Olamaz. Oh, ne kadar da kaygan. Beni kurtardın. Teşekkür ederim. Evet, işe yaradı. Vay, şimdi ayakkabılar için yeterli olur mu? Onlar artık senin. Çok teşekkür ederim. Mükemmel. Teşekkürler. Peki ya kıyafet? Hayır. Bak, üç yüzüncü seviye olman gerek. Endişelenme. Sana asansörün nasıl çalıştığını göstereceğim. İşte burada. Şimdi bekle. E, çok mu uzun sürdü? Nereye gitti?
Wow.
Gördün mü? Seviyem arttı. Bu evrim asansörü. Kıyafeti üç yüzüncü seviyede alabilirim. Ben de asansöre binmek istiyorum. Elbette, elbette. İyi şanslar. Vay! Burada neyimiz varmış? Basketbol mu? Bir yarışma mı olacak? Huntrix Ball'a hoş geldiniz. En iyi skor Jenu'da. Oyun süresi bir buçuk dakika. Tamam, hadi bakalım. Ben de Jenu gibi elli kılıç alabileceğim. Başla. Evet. Ben bir şampiyonum. Onun burada ne işi var? Benim rekorumu mu kırmak istiyor? İşe yaramayacak. Bakalım iki kılıç olmadan nasıl idare edeceksin? Şunları biraz ayarlayalım. Aa evet. Topun biri gözleme gibi dümdüz oldu. İkincisi ise tam da böyle. Aa evet. Minecraft topu. Mükemmel. Şimdi oyna bakalım Rumi. Bugün şanslıyım. Hadi bakalım. Göreceğiz. Beş saniye. Tek top. Olamaz. Bunun nesi var? Neden kare şeklinde? Peki ya ikincisi? Daha kötü. Zaman tükeniyor. Hadi yapalım şu işi. Gerçekten işe yaradı mı? Kazandım. elli bir puan. Ne? Ama nasıl? Aptal Huntrix Ball. Evet. üç yüzüncü seviye. Yaşasın. Başardım. Gördün mü? üç yüzüncü seviye. Tebrikler. Etkileyici. Kıyafet senin. Bu da ne? Bu benim kıyafetim değil. Hoppala. Karıştırmışım. İşte seninki. Harika. Ne düşünüyorsun? Üzerimde iyi duruyor mu? Göz kamaştırıyorsun. Teşekkür ederim. Şimdi yeni bir saç stiline ihtiyacım var. İşte orada. Bu harika saçı nasıl alabilirim? Üzgünüm canım. Saç beş yüzüncü seviye için. Görüşürüz. Saçım için yeterli puanı kazanacağım. Mükemmel. Peki ne yapmam gerekiyor? Ne oldu? Köpek kayboldu. Onu gördünüz mü? Aa, hayır. Onu görmedim. Hay aksi. Bekle. Bir şekilde yardım edebilir miyim?
Ne bulabilirim? Bir köpeği bulmaya nasıl yardım edilebilir? Aa, doğru. İlan asabilirim. Seni bulacağız köpekçik. Sadece beklememiz gerek. Olamaz. Kasırga. Bütün ilanlar uçup gitti. Ama bir fikrim var. Onu çivileyeceğim. Artık ilan hiçbir yere uçamaz. Ne? Nereye gidiyorsun? Başka bir fikir. Rüzgar duvardaki boyayı kesinlikle uçuramaz. En güvenli yol bu.
Okay.
Tamam köpekçik. Hadi portreni çizelim. İşte burnu. Mükemmel oldu. Olamaz. Yine mi kasırga? Başyapıtıma kıyma bari. Vay, işte buradasın köpekçik. Biz de her yerde seni arıyorduk. Tatlım, sensin. Teşekkür ederim. Tatlımı buldun. Çok şirin. Evet, artık beş yüzüncü seviyeyim. Ve yeni bir saç stili alacağım.
Mhm.
Saklanmak bitti. Artık parlıyorum. Selam. Gördün mü? beş yüzüncü seviye. Tebrikler. Ve böyle bir saç stili istiyorum.
Uh-huh.
Tamam, otur bakalım.
Mm.
Senin için halledeceğim.
Mm.
Şurayı açalım. Burayı toplayalım. Ne? Sanırım spa'ya gidiyorum. Sakin ol. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Kutu.
Mhm.
Teşekkürler.
Mm.
Ee, şimdi ne diyorsun?
Mm.
Vay, çok güzel. Bu arada yeni bir mikrofona ihtiyacım var. Lütfen bir saniye bekle. Hey, neredesin? Alo. İşte mikrofonun. Ne? yedi yüzüncü seviye mi? Yetmez. Tekrar asansöre gitmen gerekecek. Yine. Vay, bu görevde ne? Kutular mı? Nerf mü? Ne yapmam gerekiyor? Huntrix Poligon'una hoş geldiniz. Önceki rekor Jinu'ya aitti. En iyi sonuç bir buçuk dakika. Onun rekorunu kırmalıyım. Tamam, hadi bakalım. Ne? Neden ateş etmiyor? Arkadaşlar, yardım edin. Ne yapacağımı söyleyin. Bir şey mi bozuldu? Neden çalışmıyorsun? Hadi açıl. Ne? Kutuları yeniden mi dizeyim? Teşekkürler. Tamam ama onları nasıl dizeceğim? Hayır. Peki ya böyle?
Okay.
Yanlış mı? Tamam. Belki şunlar? O da mı değil? Kutuları tam olarak nasıl dizeceğimi söyler misiniz? Ne? Şunları mı değiştireyim?
Ya bunları? Evet. Teşekkürler. Siz çok iyisiniz. Hadi bakalım. Aa, evet. Evet. Bütün kutuları devirdim. Evet. Kazandım. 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 Hangi kutu? Değil mi? Belki bu. Hayır mı? yedi yüzüncü seviye. Aa, Greg. Sen bir tanesin. Taş, kağıt, makas. Beni rahatsız etme. Konsantre olmama izin ver. Ateş. Ateş. Kazanamıyorum. Ciddi misin? Kazandım. Seni resmen yendim.
Yes.
Evet, dinliyorum. Yeni seviyeme bak. Bakalım. yedi yüzüncü seviye. Altın bir mikrofon alabilirsin. Teşekkür ederim.
I trip, I stumble, but I rise. A million sparks behind my eyes.
Şu sese bak. Daha fazlasını istiyorum. Makyaj için yakında döneceğim. Bekliyor olacağım. Evet. İkinci round. Burada neler oluyor? Olamaz. O gürültü de ne? Patlamış mısır bitti. Makine bozuldu. Beklemek istemiyorum. Patlamış mısır felaketi. Sakin olun. Yardım edeceğim. Eğer şimdi bana patlamış mısır vermezlerse patlayacağım neredeyse. Bunu kullanabilirim. Doğru sıcaklık bu. İşte patlamış mısırın. Teşekkür ederim. Hey, ben de patlamış mısır istiyorum. Ödeyeceğim. Hemen hallediyorum. Merhaba. Ateşini kullanabilir miyim? Sana ödeme yaparım. Pekala. Çok teşekkür ederim. Bitti. Bu senin için. Bahşiş. Tekrar teşekkürler. Hani nerede patlamış mısır? İşte patlamış mısırın. İşte böyle. Hiç adil değil. Benim dışımda herkes patlamış mısır aldı. Ben de patlamış mısırı hak ediyorum. Patlamış mısır. Al bakalım. Ne? Artık kendi patlamış mısırını yapabilirsin. Dök içine. Kapat. Bekle. Üç dakika. Geldik. Bakalım. İşte patlamış mısırın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Patlamış mısır felaketi iptal edildi. Yardımın için teşekkürler. Her zaman beklerim. sekiz yüzüncü seviye. sekiz yüz. Gitmem gerek. İyi şanslar. Sen. Buraya gel.
Makyajımı yap. Tamam. Tıpkı bunun gibi. Hmm, sadece biraz daha. Ee, işe yaradı mı? Teşekkürler. Çok daha iyi hissediyorum. Çok fazla gücüm ve enerjim var gibi. Hazırım. Hepsi bu değil. Kılıcı almak için bininci seviye olmak gerek. Bininci seviye mi? Tamam, anladım. Peki burada ne yapmam gerekiyor? Huntrix bilgi yarışması. Bütün soruları doğru cevaplayın. Hadi başlayalım. Tamam. Rumi'nin kedisi ne renktir? Rumi'nin kedisi mi? Derby mi? Mavi. Bu doğru cevap. Bildim. Tamam. Huntrix'in en sevdiği noodle rengi nedir? Kırmızı tabii ki. Bu doğru cevap. Periyodik tabloda berilyumdan sonra gelen element nedir? Bilmiyorum. Uh-oh. Yanlış soru. Özür dilerim. K-pop İblis Avcıları filmi ilk olarak hangi platformda yayınlandı? Netflix tabii ki. Kazandınız. Kazandım. Her şeyi doğru cevapladım. Yeni bir seviyeye ulaştım. Başardım. Bakın, ben altın Rumi'yim. Tebrikler. Yeni bir kılıcı hak ettin. Olamaz. Kötü haber. dokuz yüz doksan dokuzuncu seviyedeyim ve birinci seviye olmam gerek. Üzgünüm. Aa, çok yaşa. İşte peçete. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bak, neyin var? Ne? Nerede? Senin çok iyi bir kalbin var. Teşekkür ederim. Birinci seviye. Başardım. Aa evet. Bravo. Seninle gurur duyuyorum bebeğim.
Now I'm super golden, rising higher, shining like a star, brighter than fire, flame of pure light. I am inspired, lighting up the night, higher and higher. Now I'm super golden, rising.
Ne? Huntrix'in yeni şarkısı bütün rekorları kırıyor mu? Saja Boys'u yine mi yendiler? İnanamıyorum. Onlardan nefret ediyorum.